Akintola, Ndiaye, Dubois, Yusuf, Baran, Baran açtı oyunu Kazımcan'a. Baran, Kazımcan, Baran, en sağda Dubois top istiyor. Baran gördü onu. Dubois, Kerem tek oynadı. Kayarak müdahale Svensson. Baran araya girdi Mata. Metehan. Dubois. Baran. Baran yerden Barış'a doğru Kevin Rodriguez. Baran'dan Dubois'a uzun top. Dubois kontrol etti. Ndiaye Yusuf'tan topu aldı. Onyekuru. Baran. Taç Adana Demirspor kullanacak. Emre'den savunma arkasına kafayı vuran Metehan. Baran. Baran'dan şık hareket. Baran Aksaka bıraktı.